Merhaba, ben Luna. 6 yaşındayım. 1. sınıfa gidiyorum. Bazı harfler bana hala yabancıymış gibi davranıyor ama ben onları ikna etmeye çalışıyorum. Benim bir defterim var. Kimseye göstermemem gerekiyormuş ama ben seni sevdiğim için sana göstermek istiyorum. Çünkü senin kalbin sanki çilek gibi. Bugün çilek yememek zorundaydım, biliyor musun? Bu cümleyi yazmak birazcık zor. Çünkü ben çilekleri çok severim. Gerçek çilek, çilekli sakız, çilekli toka, çilekli çorap. Hepsi bende var. Ama bugün pastada yoktu. Bugün Mira'nın doğum günüydü. Annesi kocaman bir pasta getirmiş. Kremalıydı. Hepimiz sıraya girdik. Ben biraz kenarda bekledim ki en üstteki çilekleri görebileyim diye. Ama hiç yoktu. Düşünebiliyor musun? Pastada hiç çilek yoktu. Sanki çilekler o gün başka bir yere gitmişti. Pasta muzluydu. Biraz üzüldüm ama göstermedim. Hiç kimse anlamadı. Sonra sıram geldi. Teşekkür ederim dedim. Ama içimden çilek yok ki bunda dedim sessizce. Ve oturup tadına baktım. Ve o kadar da kötü değildi. Muzlar sanki bugünlük biz buradayız Luna dediler. Ben de onlara tamam dedim. Eve geldiğimde hala biraz eksiktim. Pencereden dışarı baktım. İçimde böyle minik bir boşluk vardı. Annem hemen fark etti. Ne oldu Luna diye sordu. Ben de dedim ki bugün hiç çilek yemedim. Annem gülümsedi. Birlikte çilekli kek yapalım mı diye sordu. Hemen mutfağa gittik. Unu birlikte eledik. Ben şeker koydum. Annem yumurtaları kırdı. Çilekleri ben doğradım. Minicik minicik yaptım onları. Bazılarını doğradım, bazılarını da arada yedim. Çünkü o gün çok çileksizdim, sana söyledim. Fırından çıktıktan sonra ev çilek gibi koktu. Annem kahve yaptı, bana da süt koydu. Beraber oturduk, çilekli kek yedik. Ve o zaman düşündüm. Bugün çilek yememek zorundaydım. Ama sonunda kendi çileğimi kendim buldum. Hatta kendim yaptım. Tamam işte, bugünlük bu kadar. Defterimi kapatıyorum. Ama bir şey yazmadan olmaz. Bir gün çileksiz olabilir ama iki gün hiç sanmıyorum. Sevgili günlüğüm, bugün saçımı annem taramadı. Çünkü işe çok geç kalmıştı. Yani ben kalktığımda evde hala kahve kokusu vardı. Ama annem kahvesini içmiyordu. Sadece fincana bakıyordu, hiç dokunmadan. O zaman anladım. Annem geç kalmıştı. Çünkü kahvesini bile içmemişti. Ve saçım o biraz yalnız kalmıştı.
Normalde annem her sabah saçımı tarar. İki yandan kuyruk yapar. Bir tane pembe lastik, bir tane de mavi. Ama bugün annem sadece tararsın değil mi Luna? Hadi ama çantanı da unutma dedi ve gitti. Sonra kapıdan seslendi. Sen bir tanesin, unutma. Ama ben bir taneydim de saçım iki taneydi. Ve ikisi de birbirine küs gibiydi. Çünkü birini yukarıdan yaptım, diğerini biraz aşağıdan. Biri sımsıkı oldu, diğeri biraz yorgun gibi. Tararken aynaya baktım. Ama sadece gözümün bir tanesini gördüm. Çünkü saç lastiğini burnumun önünden geçirdim yanlışlıkla. Biraz ağladım ama kimse beni görmedi. Ağlarken aynaya bakmak da biraz komik oluyor. Sanki aynadaki kız da ilginç bir saç fikriymiş der gibi. Okula gittiğimde Mira hemen sordu. Saçlarını sen mi yaptın Luna? Ben de evet dedim. Annem işe çok geç kaldı. O yüzden ben yapmak zorunda kaldım. Mira biraz sustu. Sonra benim annem de bazen unutur dedi. Ve sonra öğle arasında Deniz geldi. Hiç konuşmaz normalde ama geldi ve dedi ki Luna, senin saçın resim gibi. Dona kaldım. Nasıl yani dedim. Yani biri gökyüzü gibi, biri deniz gibi ama ikisi de Luna. O anda içimde bir şey oldu. Gözlerim birden büyüdü, kocaman oldu. Birazcık da gülümsedim. Sonra kendimi camdan dışarı bakarken buldum. Bir kuş uçtu. Saçlarım da rüzgarla oynadı. Ve düşündüm. Belki de herkesin bir gün saçları tablo gibi olmalı. Bir gün düzgün olmaz ama resim gibi olur. Benimki öyleydi. Sonra eve geldim. Annem hala işten dönmemişti. Saçlarımı çözmeye başladım. Ama bir tanesini çözerken durdum. Dedim ki resmin yarısı dursun. Annem görünce belki o da güler. Yani bugün saçımı annem taramadı. Ama günün sonunda ben bir tabloya benzedim. Hem de çok güzel bir tabloya. Karmaşık, renkli ve birazcık eğri. Tamam, bugünlük bu kadar ama son bir cümle daha yazayım. Bazı sabahlar saçın seni seçer. Sen aynaya bakmazsın ama dünya sana bakar. Sevgili günlüğüm, bugün hiçbir şey olmadı. Sabah uyandım, baktım yastığım aynıydı. Pijamam biraz kırışıktı. Pencere açıktı ama perde rüzgarda bile kıpırdamadı. Çilekli tokamı takmadım çünkü saçımı taramadım. Annem de nasıl istersen öyle yap dedi. Ben de bir şey yapmadım.
Sadece biraz uzun oturdum. Sandalyeye ters oturdum hatta. Ayaklarımı çapraz yaptım. Elimde kalem vardı ama hiçbir şey yazmadım. Sadece kalemi tuttum. Ucunda minik bir tüy vardı. Bilmiyorum nasıl gelmiş ama dokununca birazcık kaşındırıyordu. Sonra okula gittim. Mira geldi. Ne var ne yok Luna diye sordu. Hiç dedim. Hiç mi diye sordu. Evet hiç dedim. O da omuzlarını kaldırdı ve başka yere gitti. Sınıf da bugün çok sessizdi. Hiçbir arkadaşım düşmedi. Hiçbir öğretmenimiz bize kızmadı. Hiçbir kalem yere düşmedi. Hiçbir zil erken çalmadı. Kırtasiyeden gelen silgi kokusu bile aynıydı. Sıramın altındaki çorap tozları bile tanıdıktı. Dersten çıkarken ayakkabımın içinden minicik bir taş çıktı. Ama sanki o bile tanıdıktı. Geçen haftadan kalmış olabilir. Onu çıkardım ve cebime koydum. Taş gibi günler için taş gibi bir anı. Sonra eve geldim. Sütümü içtim. Ama süt bile normaldi. Yani çilekli değildi. Sıcaktı ama çok da sıcak değildi. Tam böyle, normal. Sütün kenarında incecik bir kaymak vardı. Onu da içtim ama çaktırmadan. Annem kaymak sevmediğimi zannediyor. Ama ben gizlice birazcık seviyorum. Kaymak gibi şeyler sanki sessizce seviliyor. Derken pencerenin önünde bir kuş gördüm. Hareket etmiyordu, sadece duruyordu. Ama başını sanki birazcık eğmişti. Sanki beni dinliyordu. Ben de yavaşça pencereye yaklaştım. O kuşa hiçbir şey söylemedim ama içimden şöyle dedim. Bugün hiçbir şey olmadı ama sen varsın kuş. Kuş başını birazcık daha eğdi. Sonra havalandı gitti. Kanatlarının sesi sessizliği biraz değiştirdi sanki. Ben de gülümsedim. Çünkü belki de hiçbir şey dediğimiz şey aslında sessiz bir şeydir. Akşam annem sordu. Bugün okulda ne oldu Luna? Ben de dedim ki hiçbir şey ama iyi ki olmuş. Tamam, bu da bugünün yazısı. Bugün yazacak bir şeyim yok sanmıştım ama bak ne kadar çok yazdım. Çünkü hiçbir şey olmamış gibi geçen günler bazen kalbin en sevdiği günler olur. Sevgili günlüğüm, sana kötü bir haberim var. Bugün Mira bana küstü ama nedenini bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Sabah yanına gittim. Merhaba Mira dedim. O da bana bakmadı. Kafasını çevirdi. Ama sadece yüzünü değil, tüm kafasını. Bir süre bekledim. Dünkü ödev çok zordu, öyle değil mi? Diye sordum. Cevap vermedi.
O zaman da dedim ki, acaba kulakları mı kapalı? Ama bunu içimden dedim. Çünkü dışımdan dersem belki daha çok küser. Sınıfta herkes yazı yazıyordu. Ben yazamadım. Çünkü kalemim kafamın içinde dönüyor gibiydi. Acaba ne yaptım diye düşündüm. Acaba hiç farkında olmadan Mira'nın çantasına mı çarptım? Yoksa çizdiği resme mi güldüm? Belki çilekli tokamı ona vermediğim içindir. Ama o tokayı annem almıştı, onu kimseye veremem ki. Öğle arasında sessizce oturdum. Mira da başka bir kızla oynadı. Ama ben onun oynayışına bile baktım. Çünkü Mira oynarken kolları hep havada olur. Bir de saçları biraz dağılır. Ben Mira'yı çok severim, küsmüş olsa bile. Son derste defterimin arasına küçücük bir not yazdım. Bilmiyorum neden küstün ama özür dilerim Mira. Eğer farkında olmadan bir şey yaptıysam, yani yanlışlıkla yaptıysam kalbim yapmak istememiştir. Lütfen kalbimi affet. Ben Luna. Sonra o notu kitabının arasına koydum. Ama o fark etmedi. Olsun, ben yine de koydum. Çünkü bazen insan sadece denemek istiyor. Zorla barışmak falan değil. Ama ben buradayım demek istiyorum. Akşam annem nasıldı okul diye sordu. Ben de dedim ki Mira bana küstü ama belki geçer. Annem gülümsedi. Arkadaşlık biraz bulut gibidir dedi. Bazen gölge yapar ama sonra geçer. Bilemiyorum. Bugün biraz gölgeli geçti. Ama notumu bıraktım ve içim biraz hafifledi. Tamam, bu da bugünün yazısı. Bu kadar. Bugünlük bu kadar, evet. Ama bir saniye, son bir cümle daha yazayım. Bir arkadaşın sana küsmesi, onun seni sevmediği anlamına gelmez. Belki sadece birazcık daha sevilmek istiyordur. Sevgili günlüğüm, bugün Mira bana gülümsedi. Gerçekten gülümsedi. Ama öyle küçük bir gülümseme değil. Dişlerinin tamamı göründü. Hatta bir dişi birazcık sallanıyordu. O bile güldü. Dün yazdığım notu görmüş. Bugün sırama küçük bir kurdele bıraktı. Pembe, üzerinde minicik bir çilek vardı. Ben de gülümsedim. Ama birazcık utanarak. Biraz da midem gıdıklandı gibi oldu. Sanki kalbim pofuduk bir buluta oturdu. Teneffüste yanıma geldi. Hiç konuşmadan sadece oturdu ve birden cebinden sakız çıkardı. Hem de çilekli. İster misin diye sordu. Ben de başımı salladım. Ağzımda evet vardı ama içim oley diye bağırıyordu.
Beraber sakızı çiğnerken ayaklarımızı aynı anda yere vurduk. Sonra Mira dedi ki, "Senin çorapların neden hep çizgili Luna?" Ben de dedim ki, "Çünkü düz çoraplar düşünmemi zorlaştırıyor." Bunu dedikten sonra ikimiz de sustuk. Ama sonra birden kahkaha attık. Çünkü ne demek istediğimi ben de bilmiyordum. Sonra sınıfa döndük. Sırada yan yana oturduk. Öğretmen bir şeyler anlatıyordu ama ben öğretmeni biraz uzaktan duydum. Çünkü Mira'nın hediyeleri vardı. Çilekli sakız ve kurdele. Kokuları da çok güzeldi. Bugün Mira ile barıştık ama sanki hiç küs değilmişiz gibi. Bazen insanlar hiç konuşmadan da barışabiliyormuş. Bunu anladım. Sadece kalpleri dokunuyor birbirlerine öyle zamanlarda. Böyle hani bizim bugün olduğu gibi bir bakışla, bir çilekle, bir kurdeleyle ve bir bakıyorsun ki barışmışsın. Peki tamam sevgili günlüğüm. Bu da bugünün yazısı olsun. Bugünlük bu kadar. Ama son bir cümle daha yazayım. Bir arkadaşın seni affettiğinde hava daha güzel olur. Hatta bulutlar bile seni alkışlar gibi olur. Bugün sınıfa yeni bir kız geldi. Adı Lucy. İlk bakışta çok tatlıydı. Ama birazcık üzgün gibiydi. Sanki içi ev gibi kokuyordu ama yüzü valiz gibi duruyordu. Hani böyle yeni bir yere gelen eşyalar gibi. Öğretmen, "Lucy bu hafta taşındı. Artık bizimle olacak," dedi. Lucy hiç gülmedi. Hatta gözleri hiç gözümün içine bakmadı. Sanki kafasının içindeki kuşlar hala eski okulunun penceresindeydi. Ders boyunca kalemini tuttu ama hiç kalemle konuşmadı. Ben kendi kalemimle hep konuşurum. Ama onun kalemi çok sessizdi. Teneffüste Mira'ya dedim ki, "Lucy çok üzgün görünüyor." O da dedi ki, "Ben de fark ettim. Yeni gelen çocuklar bazen üzgün olur." Sonra birlikte karar verdik. Ona bir hoş geldin partisi yapacaktık. Kocaman bir şey değil ama minicik ve kalpten. Mira çıkartmalarını getirdi. Ben de çilekli kokulu kalemimi. Birlikte sınıfın köşesine "Merhaba Lucy" yazdık. Yanına bir de küçük bir pasta çizdik. Ve sonra herkesin yazması için bir karton açtık. Yeni okuluna hoş geldin. Bazıları sadece adını yazdı. Bazıları kalp çizdi. Ama Lucy baktı ve sustu. Sonra birden elini kaldırdı. "Hepinize çok teşekkür ederim," dedi. Ama böyle sanki minik bir sesle.
Ama o ses sanki sınıfın en güzel sesi oldu. Ben içimden oley dedim. Mira bana baktı ve göz kırptı. Biz ikimiz hep böyleyiz zaten. Lucy günün sonunda defterine bir şeyler yazdı. Görmedim ama ne yazdığını. Ama biliyorum. İçinde bir parça iyileşme vardı. Tamam, bu da bugünün yazısı olsun. Bugünlük bu kadar. Ama durun, son bir cümle daha yazayım. Bazen bir karton, bir çıkartma, bir gülümseme ve bir tane de çilekli kalem bir kalbi birazcık ev gibi yapabilir. Sevgili günlüğüm, bugün benim doğum günüm. Tam 7 oldum. Bu sabah gözümü açtığımda odamda minik minik ışıklar vardı. Çünkü gece perdeyi tam kapatmamıştım. Sanki güneş bile "Luna, iyi ki doğdun" demek için erkenden gelmişti odama. Annem içeri girdi. Gülümsüyordu. Elinde minicik bir tabak vardı. Üzerinde bir tane çilekli kurabiye ve mum. Üfledim ve dilek tuttum. Ne dilediğimi söyleyemem tabii. Ama çilekle ilgili bir şey olduğunu tahmin edebilirsin. Okula gittiğimde herkes sarıldı bana. "İyi ki doğdun Luna" dediler. Mira el yapımı bir kart getirmiş. Üzerine ikimizi çizmiş. El ele tutuşuyoruz, saçlarımız uçuşuyor. Kalpler ve çilekler doluydu her yeri. Ama biliyor musun? Sera hiçbir şey demedi bana. Bana bakmadı bile. Sanki sıradan bir günmüş gibi geçti gitti yanımdan. İçimde minicik bir kırgınlık oldu. Kalbim birazcık buruştu. Çünkü Sera benim için çok özel biri. Her gün birlikte güleriz. Bazen sessizce yanımda oturur ama hep çok tatlıdır. Bugün beni unuttu diye düşündüm ve birazcık sustum. Öğle arasında yanıma geldi. "Dün gece uyuyamadım," dedi sessizce. Başka da bir şey söylemedi. Annem beni okuldan aldığında olanları ona anlattım. O da şöyle dedi. "Lunacığım, bazen insanlar özel günleri unutabilir. Ama sevgi sadece hatırlamakla olmaz. Sera sana normal günlerde nasıl davranıyor bir düşün bakalım." Ben de sonra çok düşündüm. Geçen hafta su mataramı düşürüp ağladığımda Sera mendilini uzatmıştı. Bir gün kitabımı okulda unuttuğumda kendi kitabını ikiye bölüp benimle paylaşmıştı. Ve geçen ay annem işe geç kaldığında Sera beni kapıda bekleyip elimi tutmuştu.
Sonra akşam oldu. Eve girdiğimde her yer çilek kokuyordu. Annemle babam kırmızı balonlar, küçük mumlar ve kocaman çilekli bir pasta hazırlamışlar benim için. Mira geldi, Lucy geldi ve Sera da geldi. Ama en güzeli Sera'nın elinde minicik bir kutu vardı. İçinde kendi ördüğü kırmızı bir bileklik ve yanında bir not. Luna, seni seviyorum. Bazen unutuyorum ama kalbimde hep varsın. Gözlerim doldu ama ağlamadım. Çünkü çilekli pastanın tadını kaçırmak istemedim. Çünkü bugün şunu öğrendim. Biri bazen özel bir günü unutabilir ama sevgisini her gün gösteriyorsa işte en güzeli odur. Şimdi kolumda Sera'nın benim için yaptığı kırmızı bilekliğim ve ağzımda çilekli pastamın tadı var. Ve içimde böyle nasıl desem sıcacık bir şeyler. Şöyle düşünüyorum. İyi ki doğmuşum. İyi ki arkadaşlarım varlar ve iyi ki de bu günlüğüm var. Görüşürüz. Sevgili günlüğüm, bugün sabah uyandığımda her yer bembeyaz olmuştu. Önce hemen göremedim çünkü camlar buğuluydu. Hemen parmağımla kalp çizdim. Çok seviyorum kalp çizmeyi. Sonra annemin sesi geldi mutfaktan. Luna, kahvaltıya gelmeden önce güzel bir haberim var sana. Merdivenlerden koşa koşa indim. Bir elimle gözümü ovuştururken sordum. Ne? Kurabiye mi yaptın yoksa? Annem güldü. Başını salladı. Hayır tatlım. Bugün okul tatil. Kar yağışı yüzünden. Bir an durdum. Ama biz bugün sınıfta Mira ile tiyatro sahnesi yapacaktık. Prova yapacaktık. Üstelik öğretmenime çizdiğim sürpriz resmi de gösterecektim. Kalbim üzüldü. Dudaklarımı kıvırıp yere baktım. Beni kucağına aldı annem ve kocaman sarıldı bana. Lunacığım, bazen planlar değişebilir ama bil bakalım ne olabilir? Ne? Yeni bir plan yapabiliriz. Sonra bana göz kırptı. Biliyor musun Luna, ben senin yaşındayken kar tatili olsun diye dua ederdim. Çok çalışkan bir öğrenciydim ama evde annemle kalmayı o kadar çok severdim ki. Annemin böyle söylemesi beni çok güldürdü. Kendimi biraz daha iyi hissetmeye başladım. O sırada kurabiye sözcüğü beynimde zıp zıp zıplamaya başladı. Anne, o zaman çikolata parçacıklı kurabiyeler yapalım mı diye sordum. Annem başını evet anlamında sallayınca yerimde zıpladım. Oley, hem de tereyağlı olanlardan. Mutfakta ikimiz bir takıma dönüştük. Ben yumurtayı kırarken biraz kabuğu içine kaçtı ama annem gülerek onu çıkardı. Hamuru karıştırırken çikolata parçaları neredeyse mutfağın her yerine fırladı. Ama olsun. Kurabiyeler fırına girerken mutfak mis gibi kokuyordu. Ben bu kokuya kar kokusu gibi kurabiye adını verdim.
Kurabiyeler pişerken annem kendisine kahve yaptı. Ben de çilekli süt içtim. Camdan dışarı baktım. Hala kar yağıyordu. Sessiz sessiz, sanki yere beyaz melekler iniyormuş gibi. Sonra kocaman montumu giydim. Annemle birlikte dışarı çıktık. Kardan adam yaptık. Burnuna havuç taktık, gözlerine de düğme. Adını da Beyaz Bey koyduk. Sonra apartmanın girişinde titreyen iki küçük kedi gördük. Anneme baktım. Onları içeri alabilir miyiz diye sordum. Battaniye serdik. Küçük kaplarda mama ve su koyduk. Onlar minik minik miyavladılar. Bence bize çok teşekkür ettiler. Ama en güzel kısmı neydi biliyor musun günlükçüm? Ben annemle birlikte geçirdiğim bu sıcacık günü arkadaşlarımla da paylaşmak istedim. Akşam kalan kurabiyeleri küçük küçük paketledik. Her biri için minik kurdeleler seçtim. Kimine sarı, kimine pembe, kimine mavi. Yarın okula giderken hepsini götüreceğim. Çünkü bence bir tatlı anı paylaşıldıkça daha güzel oluyor. Tıpkı kurabiyeler gibi. O zaman şimdilik gidiyorum günlükçüm. Ben Luna, 6 yaşında, ay pardon 7'ye girmiştim. Karı, çikolatayı ve arkadaşlarını çok seven biri. Görüşürüz. Sevgili günlüğüm, bugün 1 Aralık, yani yılbaşı ağacını kurma günü. Sabah uyandığımda kalbim pır pır çarptı. Parmak uçlarım bile heyecandan karıncalandı sanki. Hemen annemin yanına koştum. Anne, bugün ağaç günü dedim. O da gülümsedi. Evet tatlım, bu akşam yapacağız birlikte dedi. Okula hazırlanırken banyoda bile şarkı söyledim. Jingle bells, jingle bells, na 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 na. Tişörtümün içine kaç kere girdim, kaç kere düştüm bilmiyorum ama hiç önemli değil. Bugün Aralık'ın ilk günü ve bu çok özel bir şey demek. Dersler bugün biraz uzun sürdü sanki. Sanki zaman çok yavaş gidiyordu. Hatta sınıf saati bana bakıp Luna sabırlı ol biraz dedi gibi geldi. Ama sonunda okul bitti. Annemle el ele tutuşup eve koştuk. Evde babam kutuları çıkarmıştı bile. Bizim yılbaşı ağacımız gerçek değil. Çünkü annemle babam doğayı korumak istiyorlar. Her sene bir ağaç kesilmesin diyorlar. Ben de buna bayılıyorum. Çünkü bizim ağacımız tam bir klasik. 3 kutudan çıkıyor. Biraz sabır istiyor ama sonunda evin tam ortasına kuruluyor. Hem de kocaman. Ben tasarladım bu sene süslemeleri. Işıklar, toplar, minik minik hediyelikler. En üstte her zamanki gibi kocaman altın görünümlü bir yıldız. Ama asıl güzellik akşam başlıyor. Çünkü çok özel misafirlerimiz geliyor. Komşularımız, birkaç aile dostu ve okuldan arkadaşlarım. Herkes için bir süs ayarladım ve herkese dedim ki sıra sizde. İçinizden bir dilek tutun ve bu süsü ağaca takın.
Kiminin dileği gizliydi. Kimisi sesli söyledi ama herkesin gözleri parlıyordu. O sırada Lucy yanıma geldi. Yeni arkadaşım, biliyorsun, sana daha önce anlatmıştım onu. Daha önce böyle bir şey hiç yapmamış Lucy. Kendi kendime düşündüm dedi. Yani yeni yıl gelince ne değişiyor ki? Sadece takvimde bir gün. Birazcık düşündüm. Sonra içimden gelenleri ona anlattım. Ama sessiz sessiz değil, sesli sesli, kalpten kalbe. Dedim ki, biliyor musun Lucy, bu sadece bir süs değil. Bu bizim Aralık arkadaşımız. Her sabah ona günaydın diyorum. Günlüğümü onun yanında yazıyorum. Işıkları yanınca odam çok daha mutlu oluyor. Sadece odam değil, ben de, evde, hatta annemle babam da. Yılbaşı ağacı sadece süs değil. Bu bir hatırlatma gibi. Sevdiğimiz şeyleri, insanları ve dileklerimizi hatırlatıyor bize. Hep birlikte olduğumuzu hatırlatıyor. Lucy birazcık sessiz kaldı. Sonra annesine döndü ve dedi ki, anne, biz de yapabilir miyiz? Bir yılbaşı ağacı süsleyebilir miyiz? Annesi şaşırdı, gülümsedi. Tabii ki Lucy. Hatta yarın seni okuldan alırız, alışverişe gideriz. Bir yılbaşı köşesi yaparız evde ve Luna'yı da davet ederiz. O sırada herkes birden yuppi diye bağırdı. Lucy de güldü. Ben de güldüm. Şimdi bu satırları yılbaşı ağacımın yanında yazıyorum. Yani Aralık arkadaşımın. Işıkları yanıyor, pırıl pırıl, bana göz kırpıyor gibi. Ben de ona bakıp fısıldıyorum. Merhaba Aralık arkadaşım. Herkesi bir araya getirdiğin için çok teşekkür ederim. Sevgili günlüğüm, bugün bahar geldi. Pencereden dışarı baktım, ağaçların dallarında minicik pembeler vardı. Annem, çiçek açmış bunlar Luna dedi. Ve markette taze çilekler satılıyormuş. Annem bize almış bile. Bir yandan çok heyecanlıyım ama bir yandan da birazcık üzgünüm. Çünkü artık kar yağmayacak, montumu giyemeyeceğim, kar topu da oynayamayacağım ve okul bu yüzden tatil olmayacak. Ve en önemlisi o bembeyaz Luna dünyası artık yok. Biliyor musun günlükçüm, bazen böyle iki şeyi birden sevebiliyorum. Mesela çileği çok seviyorum ama kar yağmasını da çok seviyorum. Sıcak çikolata içmek harikaydı ama şimdi de buz gibi limonata zamanı geliyor. İnsan her şeyi birden sevebilir mi? Bugün bu duygularımı anneme söyledim. Dedim ki, anne, ben galiba bahara seviniyorum ama kışı da çok özlüyorum. Annem gülümsedi. Sonra gözlerini hafifçe kıstı, düşünür gibi yaptı ve bana şöyle dedi. Lunacığım, geçen yaz sahilde otururken ne demiştin hatırlıyor musun? Keşke kış olsaydı, sıcak çikolata içseydik demiştin.
Yani demek ki her mevsimin özlenen bir tarafı var. Kış bazen zor olabiliyor ama bir yandan da içimizi ısıtıyor. Yaz çok güzel ama bazen de çok sıcak oluyor. Hayat böyle, hem öyle hem böyle. Ve sen tüm bunları fark edebildiğin için çok şanslısın. Annem bunu söyleyince bir anda kafamda bir ışık yandı. Evet ya, her şeyin içinde sevilecek bir şey var. Her mevsimin, her günün, her anın içinde. Ve işte şimdi teşekkür günlüğüm devreye giriyor. Sevgili teşekkür günlüğüm. Bugün bahar geldiği için teşekkür ederim. Ama aynı zamanda kışı özleyebildiğim için de teşekkür ederim. Beni mutlu eden çiçekler için de teşekkür ederim. Ve bana kar tatillerini hatırlatan anılar için, çilekler için, kurabiyeler için, annemin sözleri için ve içimde bu kadar çok sevgi olduğu için çok teşekkür ederim. Sevgilerimle görüşürüz.